Kamu kurum.
yirmi dört yirmi yedi Mart tarihleri arasında Dirençli Şehirler ve Şehrin Dönüşümü başlığıyla gerçekleştirilecek olan KARTEPE Zirvesi öncesi tanıtım toplantısı düzenlendi. Programa Kocaeli Üniversitesi Rektörü Saadettin Hülagü, İstanbul Medeniyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Gülfettin Çelik, Gebze Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Hasan Aslan, Ankara Üniversitesi'ni temsilen Profesör Doktor Ayşegül Mengü, İSOKARP Yönetim Kurulu Başkanı Doçent Doktor Zeynep Günay katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Başkan Tahir Büyükakın, Davos hayalimiz var, bu anlamda zirvemiz emin adımlarla değerini artırıyor sözlerine yer verdi.
Geleceğe dair bir alan. Onun için ne yapmak gerekir? Oturup geleceği konuşmak gerekir. Geleceği en çok kimler konuşur? Akademisyenler konuşur. Ben de bir akademisyen olduğum için çok rahat e, bu, bu alanı biraz tartışacağım. Akademisyenler hep bir şeylerin üstüne bir şeyler koymak için kavramsal düzeyde çaba gösterirlerken ayak yere çok basmaz. Özellikle sosyal bilimlerde. Yani hep daha iyisiyle uğraşırsınız. Güncel böyle küçük meseleler gözünüzden kaçar. Ama o çaba olmadan ülkeler bir yerden bir yere gitmez. Bir adamın hayal etmesi gerekir. Yani herkes el yazmasıyla kitap e, yazarken bir adamın matbaa bulmak için uğraşması gerekir.
Başkan Büyükakın zirvenin maliyetinin ise üç nokta dokuz milyon T L olduğunu söyleyerek helali hoş olsun ifadelerini kullandı.
Yerel gündem yirmi bir diye çalışmalar başladı. Mottoları şöyleydi. Think globally, act locally. Mottoları buydu. Global düşün, yerel düzeyde aksiyon al. Yapmak istedikleri şey şuydu. Dünya totalde bir bütün olarak iyiye doğru gitmiyor. Bunları aşağıya indirmemiz lazım. O zaman hedefler koyalım, dünyayı hayra doğru götürelim. Sayısız e, önemli katılımcı var. Ulusal ölçekte, uluslararası ölçekte. Bu toplantı hem şehircilik meselesine her boyutuyla katkı sağlama açısından, Türkiye'deki ve uluslararası ölçekteki tüm birikimi az önce bahsettiğim meseleler açısından her boyutuyla tartışıp gündeme getirme önemine sahip. KARTEPE Zirvesi bir marka değer olmaya başladı. Marka değerini artırma yoluyla bu süreçte devam edecek. Bu başladığı zaman benim kafamda hep bir Davos vardı. Oraya doğru gitsin. yirmi sene sonra, otuz sene sonra Davos zirvesi gibi bir zirveye ulaşsın.